Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Dogecoin, Doge fiyatı, şu anki en yüksek seviyesi olan 0,22960'tan gerilemenin ardından, Memecoin geri sıçradı ve mevcut en yüksek seviyesine doğru ilerlerken henüz bu tamamlanmamış gibi görünüyor. Dogecoin fiyat teknik analizi. Dogecoin, birçok kripto yatırımcısının kalbini kazanan birkaç memecoin'den biridir. Shiba Inu ve Pepecoin, Pepe gibi Dogecoin de şu ana kadarki başarısında büyük rol oynayan güçlü ve heyecan verici bir topluluk tarafından destekleniyor. Bu video hazırlanırken Doge'nin fiyatı 0,19713 civarında işlem görüyordu ve son 24 saatte %5'in üzerinde artış gösterdi. Ayrıca fiyat şu anda 4 saatlik zaman diliminde çok güçlü bir yükseliş momentumuyla 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde işlem görüyor. 4 saatlik zaman dilimindeki MACD göstergesi yukarı yönlü bir yükselişe işaret ediyor. Bunun nedeni, sıfır çizgisinin altında seyreden MACD çizgisi ve MACD sinyalinin her ikisinin de kesişerek MACD sıfır çizgisine doğru ilerlemesidir. MACD çizgisi ve MACD sinyal çizgisi MACD sıfırının üzerine çıkmayı başarırsa Dogecoin daha da yükselerek yeni bir yüksek seviye oluşturabilir. O arada, MACD histogramı halihazırda sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor ve bu da yükseliş momentumuna işaret ediyor. 4 saatlik zaman dilimindeki göreceli güç endeksi, RSI, RSI sinyal çizgisinin %50 seviyesinin üzerine çıkıp aşırı alım bölgesine doğru ilerlemesi nedeniyle yukarı yönde bir yükseliş momentumuna işaret ediyor. RSI göstergesine göre, alıcıların piyasada oldukça aktif olması nedeniyle yukarı yönlü hareketin gücü hala çok güçlü. Aşağı yönde potansiyel geri çekilme. Fiyatın önceki yükselişi göz önüne alındığında, sırasıyla 0,22960, 0,2244 ve 0,19622 civarında iki ana direnç seviyesi ve bir ana destek seviyesi oluşturuldu. Doge fiyatı 0,22441 direnç seviyesinin üzerine çıkmayı başarırsa, 0,22960 direnç seviyesine doğru daha da yükselebilir. Bu noktada, eğer fiyat bu seviyenin üzerine çıkmayı başarırsa, fiyat daha da yükselerek yeni bir zirve yaratabilir. Öte yandan fiyat bu direnç seviyesinin üzerine çıkamazsa, önceki destek seviyesi olan 0,19622 dolara doğru yeni bir düşüş hareketi başlatabilir. Ancak 0,19622 dolar seviyesinin altındaki bir kırılma, yeni bir düşüş eğilimini tetikleyebilir.
Yeni açtığım sosyal medya hesaplarının yorum kısmına bırakıyorum, oralardan da bizi takip edebilirsiniz. Lütfen videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yaparak bize destek olun. Yükselme potansiyeli olan coinlerden, kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.